Herkese merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçen hafta pazar günü TUS sınavı yapıldı ve buradaki patoloji sorularının benzerlerini DUS'a yönelik olmak üzere birlikte çözeceğiz. Dilerseniz ilk sorumuzdan başlayalım. Lamin mutasyonu sonucu aşağıdaki sendromlardan hangisi ortaya çıkar? Biz ne diyorduk? Lamin çekirdekte bulunan bir ara filament arkadaşlar. Mutasyon sonucunda erken yaşlanma ile giden progeria sendromu gelişirdi. Doğru cevabımız C seçeneği olacak. Evet, çekirdekte bulunan ara filament hangisi? Lamin mutlaka bilmemiz gerekiyordu. TUS'ta daha evvel çıkmıştı ve yine çıktı. Lamin çekirdeği olmayan hücrelerde bulunmaz. Mesela eritrositte bulunmaz. Bundan bir önceki TUS'ta soruldu. Trombositte bulunmaz. Geçen hafta pazar günü yapılan TUS'ta ise trombositte bulunmadığı soruldu. Diğer sorumuz aşağıdakilerden hangisi peroksizomlarda hidrojen peroksitten su oluşturan enzimdir diye sormuşuz. Doğru cevabımız katalaz olacak arkadaşlar. Meşhur şeklimize bakacak olursak oksijenden süperoksit radikali oluşturan enzim NADPH oksidaz idi. Bu enzim eksikliğinde kronik granülomatöz hastalık ortaya çıkardı. Süperoksitten hidrojen peroksit oluşturan ise süperoksit dismutaz idi. Hidrojen peroksitin önünde 3 tane yol vardı. Ya miyeloperoksidaz etkisiyle hipoklorit aside dönüşecekti ki bu patojenler için en tehlikeli serbest oksijen radikalidir. İnanılmaz önemli. Evet, geçen hafta yapılan TUS'ta miyeloperoksidazın hipoklorit asit oluşturan enzim olduğu sorgulandı. Ayrıca hidrojen peroksit katalaz enzimi vasıtasıyla suya da dönüştürülebilirdi ki bu peroksizomlarda gerçekleşiyordu. Nerede gerçekleştiğini de mutlaka bileceğiz. Ayrıca bir diğer enzim olan glutatyon peroksidaz yine hidrojen peroksiti suya dönüştürebilirdi ve bu da sitoplazmada gerçekleşen bir reaksiyon idi. Glutatyon peroksidaz ile ilgili birkaç tane spot bilgimiz var. Lipid peroksitleri temizleyerek membranları korur. Oksidatif stres sırasında hücreleri korur. İkisi de benzer anlamlarda arkadaşlar. Bakın, hidrojen peroksiti suya dönüştürürse hidrojen peroksitin hücre membranlarına zarar vermesini engellemiş olur glutatyon peroksidaz. Mesela eritrositlerde hidrojen peroksiti suya dönüştürerek eritrosit membranının korunmasını sağlar, hemolizin önüne geçer. Yapısında selenyum bulunduğunu bilmemiz gerekiyor. Biyokimya açısından önemli. Dediğim gibi eritrositler için çok değerli. Onlar hemolize gitmiyorsa sebebi glutatyon peroksidazın işini çok iyi yapması. Son olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bakın, hidrojen peroksit suya dönüşürken glutatyon peroksidaz, bakın adında da zaten glutatyon yazıyor dikkat ederseniz. Redükte glutatyonu okside glutatyona dönüştürür. Yani hidrojen peroksitin suya dönüşmesi için glutatyonun okside hale gelmesi gerekir.
Diyelim ki bunu bir molekül hidrojen peroksit için yaptık. Sonra bir molekül hidrojen peroksit daha oluşursa ne yapacağız? Yine redükte glutatyonu okside glutatyona çevirmemiz gerekiyor. Ama biz zaten onu oksitlemiştik. O halde okside glutatyonu redükte glutatyona çevirmeliyim. Sonra redükte glutatyon yine okside hale gelecek. İşte bunu yapan enzim ise glutatyon redüktaz enzimidir ve NADPH kullanır. İnanılmaz önemli. Peki bu NADPH'ların kaynağı nedir arkadaşlar? Pentoz fosfat yoludur. Pentoz fosfat yolunun ilk enzimi neydi? G6PD idi. Eğer bu enzim çalışmazsa NADPH üretilemez. NADPH üretilemezse glutatyon redüktaz işini yapamaz. Okside glutatyon redükte glutatyona dönüşemez. Eğer redükte glutatyon da oluşamazsa glutatyon peroksidaz bu sefer işini yapamaz. Hidrojen peroksit suya dönüşemez. O halde hidrojen peroksit gider hücre membranlarına zarar verir. En basitinden hemoliz oluşur. Eritrositler parçalanır, membranları parçalanır ve hemoliz oluşur. Bakın buradaki şekilde de bunu ifade etmeye çalıştım. NADPH enzimi, sonra süperoksit dismutaz enzimi etki etmiş. Sonra da hidrojen peroksit oluşmuş. Dedik ki katalaz enzimi ile biz su oluşturabiliriz. Oysa sitoplazmalarda glutatyon peroksidaz enzimi iş yapar ve su oluşturur. Ama glutatyon peroksidaz enzimi redükte glutatyonu okside glutatyona çevirir hidrojen peroksit suya dönüşürken. Biz bu tepkimenin sürekli gerçekleşmesini istiyorsak okside glutatyonu tekrar redükte glutatyona çevirmemiz gerekiyor. Onu yapan enzim ise glutatyon redüktaz. Glutatyon redüktaz ne kullanacak? NADPH kullanacak. NADPH'ın kaynağı ne? Pentoz fosfat yolu. İşte buradaki ilk enzimin ismi G6PD enzimi. 2-3 gün önce size Telegram'dan sorduğum sorunun aynısı neredeyse TUS'ta geldi. Aşağıdaki plazma proteinleri ve görev eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Transferrin demir taşır. Bakın transferrin demir taşır. Doğru. Seruloplazmin bakır taşır. Zaten şunu Cu şeklinde yazarsak bakır da Cu olduğu için bu şekilde aklınızda tutabilirsiniz. Fibrinojen koagülasyon faktörüdür. Doğru. Prealbumin A vitamini transportu sağlar. Doğru. İmmünglobulin E opsonizasyon yapar. Yanlış. Opsonizan olan hangisiydi? İmmünglobulin G'nin FC kısmı idi. Ayrıca C3B'yi de unutmamamız gerekiyor. Her zaman soruluyor. Evet, bakın burada pozitif akut faz reaktanlarımız hangisi? Negatifler hangisi? Görüyorsunuz. Biz negatifleri part şeklinde aklımıza tutacaktık. Geri kalanlar pozitif idi. Bir de pozitif akut faz reaktanlarının görevleri vardı. CRP ne yapardı arkadaşlar? Opsonizandı. Bilmemiz gerekiyor. Ayrıca klinik olarak çok sık kullanılıyor. Bir enfeksiyonun olup olmadığını gösteriyor bize CRP. Zaten herkesin dilinde CRP'm yükselmiş. Hatta bazıları SRP diyor. SRP'm yükselmiş, düşmüş. Herkes bu şekilde acillere, hastanelere başvuruyor. Biz onu geçelim. Serum amiloid A kronik inflamasyonda artışı amiloidoz riskini arttırır. Zaten amiloidoza biriktiğini size söylemiştim. Fibrinojen koagülasyonda görevlidir arkadaşlar. Eritrosit sedimentasyon hızını arttıran bir proteindir.
Size demiştim ki haptoglobin hemoglobin taşır. İkisinin de içerisinde globin var. O şekilde hatırlayacaktık. Alfa 1 antitripsin proteaz inhibitörüdür. Eksikliğinde akciğer hasarı oluşur arkadaşlar. Bu daha evvel bize DUS'ta soruldu. Ferritin demiri depo eder. Hepiniz bunu biliyorsunuz. İnanılmaz önemli. Hepsidin demir emilimini engelleyen bir protein. Her gün et yesek bile hemoglobin miktarımız genelde 12-16 arasında kalır. Kimin sayesinde? Hepsidin sayesinde. Çünkü dediğim gibi o demir emilimini engeller. Kompleman proteinlerinin görevlerini biliyoruz. Opsonizandırlar, kemotaksis sağlarlar, patojen lizisi sağlarlar membran atak kompleksiyle. Prokalsitonin özellikle sepsis takibinde kullanılır. Buna bir yıldız atabiliriz. Bakın burada negatif akut faz reaktanlarından albümin onkotik basıncı sağlar. Önemli. Transferrin dediğim gibi demiri taşır. Prealbümin tiroid hormonlarını ve retinolü taşır. Yani A vitaminini taşır. Retinol binding protein ise yine A vitamini taşır. Yine TUS'ta çok benzeri geldi. Aşağıdaki hastalık gen mutasyonu eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Prolin lizin hidroksilasyonu bozukluğu skorbut hastalığı, yani C vitamini eksikliği. C vitamini eksikliğinde ne oluyor? Hidroksilasyon gerçekleşmiyor. Tip 1 kolajen defekti osteogenez imperfecta, şunu 1 yapıyorduk. O şekilde aklımıza tutuyorduk. CFTR gen mutasyonu kistik fibrozis. Bakın kistik fibrozis İngilizce yazarsak zaten CFTR'ı göreceğiz. Fibrillin gen mutasyonu sonucunda Marfan oluşuyordu. Marfan'daki F'den hatırlayın demiştim ve sakın Ehlers-Danlos'a lütfen karıştırmayın demiştim. Çünkü orada kolajen sentez bozukluğu vardı. FGFR3 gen mutasyonunda akondroplazi görülürdü. Evet, osteogenez imperfecta'yı hatırlayacak olursak otozomal dominanttı ve tip 1 kolajen defekti vardı. Mavi sklerası vardı. İşitme kaybı, multiple kırıklar görülebilirdi. Çünkü osteogenez imperfecta kemik yapımı mükemmel değildi. Perfect değil, imperfecta. Bakın burada da onu anlatmaya çalıştım. Ayrıca şurada skorbut C vitamini eksikliği sonucunda gelişir. C vitamini prolin ve lizin hidroksilasyonu için kofaktördür. Bunu biyokimyadan bildiğinizi düşünüyorum. Hidroksilasyon yapılamazsa kolajen çapraz bağları zayıflar, damar duvarı dayanıklılığı bozulur, diş eti kanaması, peteşi, yara iyileşme bozukluğu görülür arkadaşlar. C vitamini eksikliğinde aşağıdakilerden hangisi görülmez diye ayrıca bu TUS'ta müstakil bir soru geldi. Ayrıca size geçenlerde bir hastalık gen tablosu yapmıştım. Kistik fibroziste CFTR gen mutasyonu görüldüğünü mutlaka bilmemiz gerekiyor. Marfan'da fibrillin F'lerden hatırlayacaktık. Ehlers-Danlos kolajen mutlaka bilmemiz gerekiyor. Osteogenez imperfecta tip 1 kolajen defekti. Akondroplazide FGFRR3 mutasyonu. Bunun dışında von Hippel-Lindau'da zaten yazıyor VHL diye. Li-Fraumeni'de P53, retinoblastomda RB zaten yazıyor içerisinde. Lynch sendromunda arkadaşlar geçen TUS'ta geldi. Melih 1, Melih 2, Mesih 6 ve PMS2 gen mutasyonları bulunabilir. Familial adenomatöz polipoziste ise APC gen mutasyonu bulunur. Yine bu TUS'ta sorulan bir soru. Peutz-Jeghers'te STK11 mutasyonu inanılmaz önemli.
Wilson hastalığı bakır taşıma bozukluğuyla gider arkadaşlar. ATP7B mutasyonu bulunur. Burkitt lenfomada translokasyon 8-14 görülür. C-MYC mutasyonu görülür. Foliküler lenfomada BCL2 mutasyonu ve translokasyon 14-18 bulunur. Mantle hücreli lenfomada siklin D1 mutasyonu bulunur ve translokasyon 11-14 görülür. Ayrıca kronik miyeloid lösemide yani KML'de Philadelphia kromozomu meşhurdur arkadaşlar. Bu translokasyon 9-22 sonrası oluşan bir kromozomdur. Özellikle TUS'ta çok sorulmuştur. Fakat DUS'ta bir yıldız atabilirim. Bu TUS'ta ne soruldu arkadaşlar? Mantle hücreli lenfoma bu TUS'ta bize soruldu. Geçen dus bize ne sorulmuştu? Burkitt lenfomanın translokasyon 8-14 yaptı ve C-MYC mutasyonu sorulmuştu. Bunun dışında buradaki bütün sendromlar hepsi çok önemli arkadaşlar. Hepsine göz atabilirsiniz. Sizler için toparlamak istedim. Bakın Marfan'ı buraya bir kere daha yazmışım. Burada yine önemli Mobius sendromu mesela. Bunların hepsi dediğim gibi çıkabilecek potansiyelde olan sendromlar arkadaşlar. Özellikleriyle beraber birkaç cümle özellikleriyle beraber sizler için toparladık. Yine TUS'ta çok benzeri geldi. Aşağıdaki tümör belirteçlerinden hangisi yanlış eşleştirilmiştir? Alfa fetoprotein HCC'de yükselir, doğru. Karsinoembriyojenik antijen CEA kolorektal kanserlerde yükselir. Pratikte, klinik pratikte çok fazla kullanılır arkadaşlar. O yüzden bize sorulabilir. CA125 over kanserinde yükselen bir markerdır, doğru. Kalsitonin medüller tiroid kanserinde yükselir, doğru. Prostat spesifik antijen niye tiroid papiller karsinomda yükselsin? Prostat kanserinde yükselir tabii ki. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. Bakın size demiştim ki 3'ten 1 meme yapın ve meme kanserinde CA15-3'ün yükseldiğini hatırlayın. 9'dan 1 pankreas yapın. CA19-9'un pankreas kanserinde yükseldiğini hatırlayın. 2 ve 5'ten overler yapın. CA125'in over kanserinde yükseldiğini hatırlayın. Hepsi çok önemliydi. Melanom cilt kanseriydi. Skin 100 oradan hatırlayacaktık. Veya hakiki melanin boyası yine melanin geçtiği için hatırlayabiliriz diye düşünüyorum. Hepsi çok önemli. Katekolaminler ne zaman yükselir? Feokromasitomada yükselir. Bakın kolon kanserinde CEA yükselmiş, prostat kanserinde PSA yükselmiş, HCC'de AFP yükselmiş. Ayrıca bakın medüller tiroid kanserinde kalsitonin yükselmiş. Bu da yine TUS'ta geldi. Aşağıdaki koagülasyon faktörlerinden hangisinin sentezi sırasında K vitamini bağımlı gamma karboksilasyon gerekir ve bu süreç varfarin tarafından inhibe edilir? Gelin olayı anlayalım arkadaşlar. Bakın K vitamini karaciğerde bazı pıhtılaşma faktörlerinin aktif hale gelmesi için gamma karboksilasyon adını verdiğimiz işlemde kullanılır. Hangi faktörler onlar? 2, 7, 9, 10. İşte bu faktörlerin aktifleştirilmesi için gamma karboksilasyon yapılmalıdır.
Gamma karboksilasyon yapılırken K vitamini kullanıldı ya, işte K vitamini kullanılınca okside olur ve inaktif olur. Bizim K vitaminini tekrar aktifleştirmemiz gerekir ki gamma karboksilasyonu sürekli yapalım. İşte o aktifleştirmeyi yapan enzim kim? Epoksit redüktaz. Peki varfarin ne yapıyor? Epoksit redüktaz enzimini inhibe ediyor. İnhibe ederse K vitamini aktifleşemiyor. K vitamini aktifleşemezse faktör 2, 7, 9, 10 için gamma karboksilasyon yapılamaz. Bu faktörler aktifleşemez. O halde koagülasyon sağlanamaz. Yani kan sulandırıcı etki gerçekleşmiş olur. Mantığını anladığımızı düşünüyorum. Şıklarda 2, 7, 9, 10'dan birini arıyoruz. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Bu TUS'ta çok fazla vitamin sorusu geldi açıkçası. Aşağıdaki vitamin hastalık eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? B1 vitamin eksikliği beriberi, evet doğru. B3'te pellagra doğru. B12'de megaloblastik anemi doğru. C vitamini eksikliğinde raşitizm yanlış. D vitamini eksikliği olacak. D vitamini eksikliğinde osteomalazi, evet bu da doğru. Evet, A vitamini gece körlüğü yapar, gözü etkiler, keratomalazi yapar. B1 vitamini eksikliğinde beriberi hastalığı oluşur ve Wernicke-Korsakoff sendromu oluşur. Özellikle alkol alan kişilerde B1 vitamini eksikliği görülür ve Wernicke-Korsakoff sendromu oluşur. B3 eksikliğinde pellagra oluşur. 3 tane D'den hatırlayabiliriz pellagra'nın bulgularını. Dermatit yapar, diyare yapar ve demans yapar bu hastalık. B6 eksikliğinde periferik nöropati, konvülzyon görülebilir. Hem B9 hem B12 eksikliğinde megaloblastik anemi görülebilir. C vitamini eksikliğinde skorbut mutlaka bileceğiz. Raşitizm D vitamini eksikliğinde görülen bir hastalık. Çocuklarda raşitizm diyoruz. Yetişkinlerde osteomalazi diyoruz. E vitamini eksikliğinde nörolojik bozukluklar, retinopati görülebilir. K vitamini eksikliğinde ise kanamaya yatkınlık oluşur. Diğer soru, aşağıdakilerden hangisi hücre membranına yerleşip mantar enfeksiyonlarının tanınmasını sağlar? Size demiştim ki C tipi lektin reseptörü bunu sağlar. Lektin reseptörü bir reseptör ailesinin ismiydi. Alt gruplarından biri de dektin reseptörüydü. Dektin reseptörüydü. Size dektin de diyebilirler, lektin de diyebilirler demiştim. Doğru cevabımız A seçeneği olacak. Evet, reseptörlerimizi hatırlayacak olursak toll-like reseptör 2 gram pozitif bakterileri, toll-like reseptör 4 ise gram negatif bakterileri tanır. Bu TUS'ta neredeyse 2 tane, 3 tane hatta soru gelmişti bu reseptörlerden. Geçen DUS'ta da geldi, bir önceki TUS'ta da geldi. Bu reseptörler çok fazla sorulmaya başlandı. Bakın dektin reseptörü mantarları tanıyor. Ayrıca bunların hücre membranında olduğunu lütfen hatırlayın demiştim. 3, 7, 8, 9 endozomal yerleşirdi. Viral enfeksiyonları tanırdı. Nod-like reseptör bakterileri tanırdı. Ring-like reseptör virüsleri tanırdı. Ayrıca nod-like reseptör ile ilişkili hücre ölüm yolağı hangisiydi? Piropitoz idi. Ayrıca bakın burada inflamazom da oluşuyordu. Piropitoz yolağında inflamazomun oluştuğunu da bilmemiz gerekiyor.
Size dedim ki C tipi lektin bir reseptör ailesinin ismi. Bu ailenin alt grup reseptörleri var. Bakın lektin, Mincle, DC-SIGN ve Langerin. Evet, TUS'ta bu reseptör ailesinin alt grupları maalesef soruldu. Bence oldukça zor bir soruydu. Dediğim gibi C tipi lektin reseptör ailesinin alt grupları reseptörleri lektin reseptörü, Mincle reseptörü, DC-SIGN ve Langerin reseptörü. Bakın bu DC-SIGN'ı size anlatmıştım. Onu hatırlayalım. Bakın HIV zarfındaki GP120 DC-SIGN tarafından tanınır ve bağlanır. DC-SIGN reseptörü yardımıyla HIV dendritik hücrelerin içerisine girer. Dendritik hücre HIV'i öldürmez, tam tersi gider onu lenf noduna taşır ve oradaki immün hücrelere bulaştırır. İnanılmaz önemli, mutlaka bilmemiz gerekiyor. Hatta bakın burada Truva atı benzetmesi var. Çünkü dendritik hücre sayesinde HIV lenf noduna ulaştı. İmmün hücrelerin evine girdi adeta hiç yorulmadan. Diğer soru, aşağıdakilerden hangisi reversible hücre hasarı bulgusudur? Pycnosis irreversible, karyorexis irreversible, karyolizis irreversible, hücre dışı miyelin figür oluşumu irreversible. Size demiştim ki hücre içerisinde miyelin figür görüyorsak bu reversible'dır. Dışında görüyorsak bu membran bütünlüğünün bozulduğu anlamına gelir. Artık o irreversible hücre hasarı anlamına gelir. Evet, normal hücrede neler görüyoruz? Reversible hasarda neler görüyoruz? Irreversible hasardan neler görüyoruz? Şekil üzerinden sizin için toparlamaya çalıştık. Bakın burada hücre içi miyelin figürler var. Burada ise hücre dışı miyelin figürler var. Bakın burada piknozis, karyoreksis ve karyolizisi görüyorsunuz. Ayrıca hücre dışından hücre içine doğru çok fazla miktarda kalsiyum geçişi oluyor. Bu kalsiyum geçişi sayesinde 4 tane enzim aktifleşiyordu. Bu enzimlerin görevlerini de tek tek sizin için saymıştık. Yani doğru cevabımız A seçeneği olacak. Yine TUS benzeri sorumuz, aşağıdakilerden hangisi stabil hücre tiplerinden biridir? Bakın labil hücreler arkadaşlar kemik iliği artı epitel hücreleri şeklinde aklımıza tutabiliriz demiştim. Squamöz epitel, deri desin, ağız desin, özefagus desin hiç önemli değil. Kolumnar epitel, mide, bağırsak, endoserviks, fallop tüp epiteli bunlar hep labil hücreler, sürekli bölünebilen hücreler. Küboidal hücreler, pankreas tükürük, safra kanal epitelleri, mesane transizyon epiteli de yine labil hücredir, sürekli bölünürler. Stabil hücreler sadece gerektiği zaman bölünürler. Parankimal epitel mesela karaciğer parankim hücreleri, böbrek, pankreas parankim hücreleri stabil hücrelerdir. Düz kas hücreleri, fibroblastlar, kondrositler yine stabil hücrelerdir. Burada doğru cevabımız D seçeneği olacak. Diğer TUS benzeri sorumuz, aşağıdakilerden hangisi tip 3 aşırı duyarlılık reaksiyonlarından biridir? Bakın bu şeklimiz neredeyse tüm soruları çözüyor. Yine gelen TUS sorusunu da çok rahat bir şekilde cevapladı. Demiştim ki tip 1 aşırı duyarlılık reaksiyonlarını alfabenin birinci harfi olan A'dan hatırlayacağız. Tip 2 aşırı duyarlılık reaksiyonları genelde kan hastalıklarıydı. Kan deyince de aklımıza RH pozitif olmak gelir veya RH negatif olmak gelirdi. Burada kaç seçeneğimiz var? 2 seçeneğimiz var. Şifremiz ne? My blood group is RH pozitif. Yani benim kan grubum RH pozitif. Akılda tutması oldukça kolay bence.
Tip 3 için şifremiz neydi? 3'ü yan çeviriyorduk arkadaşlar. Keskin bir şey oluşuyordu ve biz buna sharp diyorduk. Sharp ne demek? Keskin demek. Bu şekilde hatırlıyorduk. Tip 4 için şifremiz neydi? Bir kadın vardı, MR'a girmekten çok korkuyordu. Çünkü MR kapalı bir ortam, çok gürültülü bir ortam. 4 saat boyunca biz ona dil döküyorduk. Senin MR'a girmen lazım, MR'a girmen lazım. Kadın en son tamam diyordu, pes diyordu. Bakın kadın MR için pes dedi. Burada şifremiz. Hangisi antikor aracılığı? Tip 1, 2, 3 antikor aracılığı. Tip 4 ise hücre aracılığı, inanılmaz önemli. Bakın atopik astım A ile başlıyor, tip 1. Kontakt dermatit şifremiz kadın da oradan hatırlayacaktık. Bu tip 4. Pemphigus vulgaris tip 2. Poststreptokoksik glomerulonefrit tip 3. İmmün hemolitik anemi ise yine tip 2. Kan hastalıkları genelde tip 2 diyebiliriz. Dediğim gibi TUS'ta lenfoma sorusu yine geldi. Sorumuzu okuyalım. Aşağıda lenfoma alt tiplerinden hangisi verilen genetik değişiklikle yanlış eşleştirilmiştir? Foliküler lenfomada 14-18 translokasyon mu görülür? BCL2 artı 2 artışı mı görülür? Evet doğru. Mantle hücreli lenfomada translokasyon 11-14, siklin D1 artışı doğru. Burkitt lenfomada translokasyon 8-14, MYC artışı doğru. Malt lenfomada translokasyon 11-18 yine doğru. Hodgkin lenfomada translokasyon 9-22, BCR ABL füzyonu yani Philadelphia kromozomu mu oluşur? Hayır, yanlış olacak arkadaşlar. Bu KML'de görülür. Bakın nerede yazıyor? KML burada. BCR ABL füzyonu oluşur ve bir kromozom oluşur ki bunun özel bir adı vardır. Philadelphia kromozomu translokasyon 9-22 sonucunda oluşur. Doğru cevabımız E seçeneği olacak. Aşağıda rejeksiyon özellik eşleştirmelerinden yanlış olan hangisidir? Ben size demiştim ki transplantasyon rejeksiyonlarını iki farklı şekilde cevaplayabiliriz. Ya süreye bakacağız ya da ortamda biriken immün hücreye bakacağız. Bakın hiperakut rejeksiyon dakikalar, saatler içerisinde hatta saniyeler içerisinde mi gerçekleşir? Evet doğru. Akut hümoral rejeksiyonda CD4 kompleman birikimi mi görülür? Kesinlikle doğru. Daha evvel bu bilgi TUS'ta soruldu. O zaman da çok zor bir soruydu. DUS'a gelirse de bence zor bir soru olacak. Akut hücresel rejeksiyonda lenfosit birikimi mi görürüz? Evet doğru. Bakın akut hücresel rejeksiyonda hangi hücre tipi baskın diye sorulursa nötrofil değil, makrofaj değil, eozinofil değil, bazofil değil. Hangi hücre baskın? Lenfosit inanılmaz önemli. Mutlaka bilmemiz gerekiyor. Kronik rejeksiyonda atrofi ve fibrozis mi göreceğiz mikroskopide? Kesinlikle doğru. Bakın atrofi, skar, fibrozis bunlar hep kronik şeyleri bize ifade ediyor, düşündürtüyor zaten. Kronik rejeksiyonda değil, hiperakut rejeksiyonda nötrofil hakimiyeti bekleyebiliriz ancak doğru cevabımız E seçeneği olacak. Yine TUS benzeri sormuş. Aşağıdakilerden hangisi malign melanom için prognostik önemi en düşük olan parametredir?
Tümörün Breslow kalınlığı prognoz açısından önemli mi? İnanılmaz önemli. Tümörde yüzeyel ülserasyon varlığı prognoz için değerli. Mitoz sayısı değerli. Trombosit, tümör çevresinde lenfosit infiltrasyonu yine prognoz için değerli arkadaşlar. Hatta iyi prognoza işaret eder lenfosit varlığı, immün hücrelerin oraya toplanması, tümördeki pigment miktarı prognoz açısından malign melanomda değersizdir. Bakın kitabımızda iyi prognostik faktörleri yazmıştık. TUS'ta da iyi prognoz açısından sormuşlardı. Ben hangisi prognozda dikkate alınmaz diye soruyu çevirdim. Bize iyi prognozu gösteren şeyler ne peki? Tümör invazyon derinliğinin az olması. Fazla derse de kötü prognoz. Mitozun az olması. Fazla derse de kötü prognoz. Sentinel lenf nodu tutulumu olmaması. Tümörde lenfositik infiltrasyon cevabının olması. Buraya immün hücreler gelmişse oradaki kanserli hücreleri öldürecek, yenecek diye düşünebilirsiniz. O şekilde aklınıza tutabilirsiniz. Ülserasyon olmaması iyi prognoz. Regresyon olmaması iyi prognoz. Burada bir yanlışlık mı oldu? Hayır, burada bir yanlışlık yok. Regresyon olmaması iyi prognoz. Çünkü regresyon olunca aslında tümör regrese olmuyor. Sadece daha derinlere gidiyor. Daha derinlere gidince de hasta diyor ki aa ben iyileştim ya, doktora gitmeme gerek yok. O zaman aslında kötü olan seçeneği tercih etmiş oluyor. Doktora gitmeli. Çünkü aslında tümör regrese olmadı. Sadece daha derinlere invaze oldu. Ekstremite yerleşimi olması da yine iyi prognoza işaret eder. Bir diğer TUS benzeri sorumuz hem kampta da çözdük arkadaşlar hem derslerde de özellikle üzerinde durdum. Telegram'da da benzerini size sormuştum. Bu tablodan yine soru geldi. Hangisi HPV ile ilişkili oral kavite kanserinin özelliklerinden biri değildir? HPV deyince aklımıza oral seks gelecekti. Oral seks deyince de aklımıza genç biri mi gelsin, yaşlı biri mi gelsin? Tabii ki genç biri gelsin. Genç biri ise hastamız iyi prognozlu mu olacak, kötü prognozlu mu? Hastalar, genç hastalar ölüme daha uzaktır. Yaşlı hastalar ölüme daha yakındır şeklinde düşünebiliriz. O halde HPV ilişkili oral kanserde hep olumlu şeyler bekleyeceğiz. HPV ilişkisiz oral kanserde ise yaşlılarda görüldüğü için hep olumsuz şeyler düşüneceğiz. HPV ilişkili oral kanser genç yaşta daha sık görülür. Doğru. Özellikle orofarenkse yerleşir. Doğru. Uzak metastaz nadirdir. Evet, iyi şey düşündük. Uzak metastaz nadir. Klinik seyir iyidir. Evet, iyi şey düşündük. Klinik seyir iyidir. Sıklıkla kanser keratinize özelliktedir. Ben size demiştim ki gençlerin cildi daha non-keratinize, daha pürüzsüz, yaşlıların cildi ise daha sert, daha keratinize gibi düşünebilirsiniz. O şekilde aklınıza tutabilirsiniz demiştim. Bakın histolojide non-keratinize squamous hücreli karsinom görmeyi beklerken yaşlılarda HPV ilişkisiz oral kanserde keratinize squamous hücreli kanser görmeyi bekleriz. O halde doğru cevabımız E seçeneği olacak. Bu soru aslında çıkmış TUS benzeri soru değil. Öyle bir içimden geldi.
Aslında bu yoktu. Evet, bu yoktu. Anasını satayım, içimden geldi.
Sorumuz şu şekilde. Bir hastanın oral biyopsisinde malign hücrelerin bazal membranı geçerek çevre bağ dokuya yayıldığı saptanıyor. Bu süreçte görev alan ve ekstraselüler matriksi yıkarak invazyonu kolaylaştıran enzim aşağıdakilerden hangisidir? Bu da matrix metalloproteinaz enzimini sormaya çalıştık. Tabi alt tiplerini de bileceğiz. Biri de kollajenaz enzimidir. Evet, matrix metalloproteinaz enzimlerini alt tiplerinden özellikle kollajenazı bilmenizi istiyorum ve jelatinazı bilmenizi istiyorum. Matrix metalloproteinaz enzimleri ne işe yarar? Tümör invazyonu ve metastazında bazal membran yıkımı sağlar. Bakın burada demiş ki matrix metalloproteinaz 2 ve 9 bazal membran ve damar invazyonunda oldukça etkilidir. Dediğim gibi kollajenaz ve jelatinaz özellikle önemli. Matrix metalloproteinaz enzimleri ne iş yapıyor bilmenizi istiyorum. Böylece TUS benzeri soruların çözümünü yapmış olduk. Beyin fırtınasında da yine görüşeceğiz. Orada çok daha fazla soru çözmeyi düşünüyorum. Beyin fırtınasında görüşmek üzere.